Merhabalar. 4 Temmuz'da ilk çelikleme denemelerini yapmıştık. Ben bir 20 tane kadar Ankara'ya evime götürmüştüm. Geri kalan da burada Kastamonu'da ektiğimiz yerde kalmıştı. Tabii oldukça bakımsız, bunlara hiç bakım yapılmadı. Tabii ben Ankara'dakilerle ilgilendiğim için onlar bayağı buradakilere göre daha şey, ama şu var, hiç bakımsız, sıfır bakımdan zaten görüyorsunuz araları yabani otlar bürümüş. Hepsi şey yapmış, fide vermiş. Yani bu çelik işini %100 başardık. Şöyle hemen şeyi de göstereyim. Şurası da daha önce ektiklerimiz. Şöyle görüyorsunuz. Yaklaşık 4 metre civarındalar şu anda. Ufak ufak alttan sararmaya başlamışlar. Yani bu önde, şöyle yan taraftan da göstereyim böyle. Şöyle olduğu gibi gidiyor. Görüyorsunuz. Sıfır bakım, sıfır sulamayla bayağı şey, yani beklentimin ötesinde benim. Zaten görüyorsunuz, yani içine girmeme imkan yok. Ufaktan sararmaya başlamış altlardan. İşte bu şu an altta rizomlar kendini besliyor ve çoğaltıyorlar. Bu tamamen kuruduktan sonra, işte bundan 2 ay kadar sonra hasat etmeye tam uygun hale gelecekler. Şöyle yan tarafa geçelim biraz. Yani bütün tarla bu şekilde. Arka taraflara gidemedim yani bu videoyu çekmeye başlamadan önce. Sadece çevresinde dolanabildim. Hani içine bir gireyim şey yapayım diye. İçine girilecek hiçbir yeri kalmamış artık. Bu şekilde şöyle de göstereyim. Yani şuradan şu kısalar, şurada kısalar geçen sene hasat ettiklerimiz. İşte ondan sonrası da bu sene yeniden çıkanlar. Şöyle bayağı yoğun. Bakın hani tahminim hani dönüm başına 2,5 ton civarında çıkar diye tahmin ediyorum. Bakalım ölçeceğiz onu hasat edince. Şöyle devam ediyor böyle olduğu gibi.